Sevgili seyirciler, bugün Tarih Aynası'nda sorularınıza cevap vermeye devam edeceğiz. İstanbul'un fethi hepimizin yüreğini coşturan ve dünyaya bakışımızı, hayata bakışımızı, tarihe bakışımızı etkileyen olaylardan bir tanesi. Ve bu konu üzerinde çeşitli sorular ve çeşitli spekülasyonlar yapılıyor. Bu spekülasyonlar ister istemez sizleri de meşgul ediyor ve soruyorsunuz. Acaba bunlar gerçek mi? İşte bunlardan bir tanesi İstanbul'un fethinde gemilerin karadan gerçekten yürütülüp yürütülmediği üzerine. Gerçekten de Fatih Sultan Mehmet gemileri karadan yürüttü mü? Bununla ilgili çok ayrıntılı bir bilgi Ufukların Sultanı isimli kitabımda mevcut. Oradan merak edenler okuyabilir ama bugün size bir harita üzerinde 1420'lerde yapılmış, fetihten 30 yıl önce yapılmış bir harita üzerinde ufak bir ayrıntıya dikkatinizi çekeceğim ve bu hususta artık yeni bir tartışmanın açılmaması temennisinde bulunacağım bu açıklamadan sonra. Şimdi bu haritada Buondelmonti isimli bir Batılı'nın, Avrupalı'nın yaptığı bu haritada özellikle Galata Kulesi'nin ve Galata çevresinin etrafında iki akarsuyun olduğunu görüyoruz. Bu iki akarsu neye delalet ediyor? Özellikle sağdaki ve sağ üst köşede yer alan bir akarsu, karanın içerisine giren bir akarsu, bir çifte sütunun yanından ya da arasından akarak boğaza karışıyor. Yani bugünkü Kabataş civarını görüyoruz burada. Bugünkü Kabataş civarında bir dere, bir akarsu vadisi vardı ve burada o derenin hala akmakta olduğunu görüyoruz.
Ve Osmanlı kuvvetleri, Osmanlı'nın deniz kuvvetleri bu çifte sütunun, Diplokionyon dediği Bizansların çifte sütunun civarında konuşlanmışlardı ve buradan Haliç girişine doğru geliyorlardı. Oradan girmek istediler. Bildiğimiz gibi bir zincirle orası kapatılmıştı. Ama zincir dediğimiz böyle küçük zincirler değil. Her biri benim kolum kadar büyüklükte dev zincirler. Onları kesmekte kabil değildi o zamanki imkanlarla. Bu çifte sütunun civarında duruyordu Osmanlı kuvvetleri ve aslında doğrudan doğruya gemiler için yeni bir yatak kazılması söz konusu olmadı. Bu gemiler için dere yatağı, burada gördüğümüz dere yatağı hazır açılmış olan yatak kullanıldı ve gemiler oradan yukarıya doğru, tepeye doğru çekildiler. Çekilebildiği kadar çekildi ve ondan sonra zaten kitaplarımızda Galata'nın ensesinden gemiler aşağıya uçuruldu tabiri var. Tursun Bey'de ve diğer Neşri'de, diğer kitaplarımızda bu şekilde geçiyor. Dolayısıyla tepeye kadar aşağı yukarı bu dere vadisinin hazır oyulmuş olan yatağı kullanıldı ve oradan tepeye çıkarıldıktan sonra bir yatak oluşturuldu, tahtalar döşendi ve oradan yeni bir derenin, yeni bir akarsuyun yatağına doğru bu gemiler kaydırıldı. O da nerede? İşte resmimizde sol üst köşede gördüğümüz ve Haliç'e inen Kasımpaşa Deresi. Yanında da bir değirmen görülüyor. Yukarıdan bu Kasımpaşa Deresi'ne doğru gemiler indirildi ve Kasımpaşa Deresi'nde suyla buluştuktan sonra bu gemiler yavaş yavaş Haliç yönüne doğru kaydırıldı. Orada zaten deniz hafifçe içeriye girmiş durumdadır. Dolayısıyla bu iki dere vadisi kullanıldı başlangıç ve bitiş için ama aradaki kısımlar karadan yeni bir tahtayla ahşap bir yol döşenerek ve onlar yağlanarak sağlandı. Dolayısıyla bu harita bize İstanbul'un fethiyle ilgili, özellikle gemilerin karadan yürütülmesiyle ilgili çok önemli bir ipucunu veriyor. Ben de bu ipucunu bu tartışmayı bitirmek amacıyla sizinle paylaşmak istedim.
Efendim, yakın tarih tabii çok tartışmalı konular ve çok sıcak, harareti hala tüten bazı mevzuları içeriyor ve o yüzden de merakımızı kamçılıyor, merakımızı kırbaçlıyor. Bunlardan bir tanesi İskilipli Atıf Hoca'nın İstiklal Mahkemesi tarafından idama mahkum edilmesi ve idamı. Efendim, İskilipli Atıf Hoca tabii son Osmanlı alimleri içerisinde önemli bir yere sahip ve Cumhuriyete girildiği dönemde de özellikle Kurtuluş Savaşı yıllarında milli mücadeleye, Kuvayi Milliye'ye çok büyük destekler vermiş ve hakikaten Kuvayi Milliye'nin yanında yer almış, o örgütlenmeleri bir din adamı olarak desteklemiş birisi. Fakat buna rağmen inkılaplar henüz başlamışken ve basında bir kısım yazarlar tarafından şapka inkılabı yapılacak, Türkler şapka giyecek gibi tartışmalar cereyan ederken henüz 1925 yılında değiliz, 1921-22 yıllarındayız. Oturuyor ve şapka aleyhine Frenk Mukallitliği ve Şapka isimli bir kitap kaleme alıyor. Bu kitabı 1924 yılında bastırıyor ve kitap o dönem Süleyman Nazif gibi bir kısım kişiler tarafından tenkide uğruyor. Fakat Süleyman Nazif'in eleştirisi o kadar şiddetli, o kadar ağır ki aslında Süleyman Nazif sonradan buna çok pişman olacaktır. Adeta Atıf Hoca'yı ateşe atıyor. Onu ihbar ediyor, hedef gösteriyor. Bir yazarın ne kadar kuvvetli bir kalemi olursa olsun kalemini kayıtlaması, kalemini dikkatli kullanması gerekir. İşte burada Süleyman Nazif belki de hayatının en büyük hatalarından birisini işliyor ve Atıf Hoca'yı o kitabından dolayı neredeyse farkına varmadan da olsa ihbar ediyor. Bunun üzerine İstiklal Mahkemesi 1925'te Şapka İnkılabı aleyhine Rize'de işte şurada burada çıkan isyanların sebebi olarak Atıf Hoca'nın Şapka İnkılabı'ndan 1,5 yıl önce yazmış olduğu kitabı suçluyor ve Atıf Hoca'yı bu yüzden İçeri alıyorlar, sorguluyorlar. Fakat önce bir suç bulamıyorlar. Suç unsuru bulamıyorlar çünkü kanunlar makabline şamil olmaz. Kanun çıkmadan önce yazılmış olan bir kitabın suçu kanun çıktıktan sonra yazılmış bir kitap gibi değerlendirilemez. Dolayısıyla kanun geriye doğru işletilemez. Bugünkü hukukumuzda da var olan bir prensip. Ama bu İstiklal Mahkemesi'nde Atıf Hoca bu daha önce yazdığı kitabın bir suçlusu olarak 10 yıl kürek hapsine mahkum edilmekle itham edildi. Daha doğrusu savcı 10 yıl kürek hapsi istedi. Her zaman savcılar yüksek ceza ister ve hakimler çeşitli hafifletici sebeplerle bu 10 yıl istemişse onu 5 yıla, 3 yıla indirmeye, ağır ceza ise hafif cezaya dönüştürmeye çalışır. Bugün de hakimlerimizin bu yetkisi vardır. Ama burada bu kural tersine işletilmiştir ve 10 yıl kürek mahkumluğuna çarptırılması istenilen Atıf Hoca İstiklal Mahkemesi'nde idam cezasıyla cezalandırılır ve bunun temyizi de olmadığı için hemen o gece idam edilir. Sabaha doğru idam edilir ve bu aslında adli bir hatayı da beraberinde getirmiştir. Hala bugün kamuoyu vicdanı nasıl oluyor da kanunun çıkmasından 1,5 yıl önce yazılan bir kitaptan dolayı bir ilim adamı fikrini söyledi diye idam edildi. Bunun tartışmasını yapıyoruz. Dolayısıyla hukuk tartışmaları bu şekilde kendisi bittikten sonra da devam ediyor ve biz bugün bu meseleyi bu şekilde aydınlık bir görüş halinde belirtebiliyoruz. Efendim, Meşrutiyet'in 100. yıl dönümü ve Meşrutiyet nasıl ilan edildi? Bu geniş bir konu. Onun için ben Meşrutiyet'in ilanında özellikle Manastır'da dağa çıkarak Meşrutiyet'in ilanını sağlayan Resneli Niyazi'den bir iki cümleyle bahsetmek istiyorum. Çünkü bir seyircimiz bu yönde bir soru sormuş. Kimdir bu Resneli Niyazi ve geyiği vardı. Bu geyik neyin nesiydi diye sormuş. Evet, Resneli Niyazi 3 Temmuz 1908 günü Resne'den hareketle dağa çıktı. Yanına 160 nefer, 160 asker aldı ve kışlanın sandığında bulunan 556 altın lirayı da yanına alarak harekete geçti. Ve bu bizim 23 Temmuz ya da 10 Temmuz inkılabı dediğimiz, o da yine Rumi ve miladi tarihler arasındaki farktan kaynaklanır. Meşrutiyet inkılabı bu dağa çıkma olayının arkasından gelen hareketlerle başladı ve devam etti. Fakat bu arada Resneli Niyazi'nin yanına bir geyik musallat olur. Geyik bir süre sonra hiç yanından ayrılmaz olur ve geyiği neredeyse meşrutiyetin simgesi haline gelir. Meşrutiyetin ilanından sonra bu geyik adeta bir türbe gibi ziyaret edilir. Hatta Sultan Reşat 1909'dan sonra bir gün çocuklarını alarak bu geyiği görmek için ziyaretine dahi gitmiştir. Gittiği o günlerin gazetelerinde yazılmıştır. Fakat Niyazi Bey'in hürriyet kahramanı, kahraman hürriyet Niyazi Bey'in ikbali pek öyle parlak olmamıştır. Enver Paşa gibi talih ona yar olmamıştır. 1913 yılının 17 Nisan'ında Avlonya limanında vurularak öldürülmüştür. Ve bu öldürülme olayı işte dilimize Niyazi olmak diye geçen, hani ne şehit oldu ne gazi, Niyazi oldu deyimini dilimize geçiren olay olmuştur. Hakikaten bu kadar büyük işler yaptığı zannedilen bir insanın kim vurdu, nasıl öldü, şehit mi oldu, gazi mi oldu, ne olduğu belli olmayan bir şekilde Niyazi Bey'in ölmesi dilimize bu deyimi bırakmıştır. Ama bir başka deyim daha bırakmıştır. Geyik yapmak. Bugün geyik muhabbeti yapmak diye geçen deyim işte Niyazi Bey'in geyiği üzerine o gün insanların bol bol konuşmasından kalmıştır. Bir geyik üzerine bu kadar konuşmak insanlara o kadar boş gelmiştir ki bu deyim dilimize geçmiştir. Evet, bir dönemin hürriyet kahramanı olan Niyazi bugün unutuldu. Belki bir iki okulda ismi kaldı. Kemikleri Arnavutluk'ta, onun getirme imkanı bulunamadı. Ama onların tahta indirdikleri Sultan Abdülhamit her gün daha çok hatırlanıyor, daha çok insan tarafından ziyaret ediliyor ve gerçekten de bu milletin neye ihtiyacı olduğu, kimi sevdiği daha iyi görülüyor, anlaşılıyor. Evet aziz seyirciler, tarih aynasında bir bölüm daha sona erdi. Bir başka bölümde yeniden bir arada olmak üzere. Hayırla kalınız diyorum.